Aileyi çıkardılar. Aileyi çıkardılar.
Kaç kişilik bir aileydi?
Dört kişilik bir aile. Aileyi çıkardılar ancak hayvanlar vardı. Hayvanları ahırda serbest vaziyette bıraktık çünkü diğer tarafta da bahçenin olduğu yerde de çok su var. Hayvanların boğulma riskine karşı şu an en emniyetli yer ahır. O yüzden vatandaşa da tarif ettik. Şu an daha da ciddi bir boyuta çıkmaya başladı. Arkadaşlar! Arkadaşlar biraz acele edin. Biraz acele edin.
Kaç kişiydiniz evde? Dördünüz de kurtuldunuz. Hayvanlar bir tek kaldı.
Gözünü seveyim.